Seninki hastası. Evet öyle maalesef ama. Anne ben burada bir yer buldum. Senin bana göndermene gerek yok.
Büyük ihtimalle o yiye yiye büyüdüğün için hani alışmışsın ve seviyorsun.
Abi evet. Evet.
Çünkü kötü bir şey de değil zaten.
bir iki üç en iyi Recep İvedik. En iyi Recep İvedik sahneleri.
Ama ben hiç alışkanlığım yok öyle.
Brrr. Brrr.
Codenames,
Ekinler baş vermeden kör buzağı toparlamazmış. Kokoreçe gidelim hadi vallahi sardı.
Codenames'te e, Steam sese gelirsen gelebilirsin. Mangal yayınında kasayı çok görürüz yapılsın.
Codenames'e Steam sese gelebilirsin gelebilirsin. Hani kim demiş onu? Hangi amına kodumun adamı?
Evet.
Boş ver. Bak kim dediğini görmeden
Mangal yayını ne bak. Ama Twitch'te biber kızartacaktık. Kokoreçe gidelim hadi yapma.
hangi ünlü daha çok seksi? Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Yeni nesil en iyi rapçi.
Evet akşamları açıyoruz.
Süper Lig sezonu hayal kırıklığı transferi.
dokuzda falan. Size pirzola yapacağım.
Abi midem.
Ayır, ayırdım diyor galiba. Nehir abla bana gönder geçen ağladım var diye.
Ah be. Kim demiş onu ya? Ah lan Sude. Ah lan. Oğlum Sude sen ben Kaan. Gittik bir gece kokoreççiye. Hatun da gider. Hatun da kokoreç yer. En kötü takım. Yatakta en iyi.
Genshine ne lan? Genshine.
Terk edilme yolları. Aa. Terk edilme yolları.
Biber olur yenur ama gerisini de kapatırım gözüm görmesin.
Erer bizi takip etmiş. Kardeşim hoş geldin aramıza. Abi Kaan gay biraz ya. Allah kahretmesin ya.
Niye? Niye öyle dedi? O da mı yemiyormuş?
Kaan, evet Kaan biraz gay, evet, evet fark ettim. Arkadaşlar. <clears throat> Terk edilme yolları.
Ben de mi gayim?
En kötü terk edilmeler. Bir mi iki mi? Mükemmel bir buluşma sonu mu yoksa özel bir günde mi? Hangisi daha kötü? Bir ya da iki. Öyle cevaplıyorsunuz. Hadi bakayım görürüz.
Özel bir günde daha kötü ya.
Mükemmel, özel bir günde daha kötü ama mükemmel bir buluşma sonu daha kötü bu arada.
Yani doğum gününde falan.
Ya bence doğum gününde bu- ayrılmaktansa ya şimdi düşünsene bak, mükemmel bir an geçirmişsin.
Gerçi doğru.
Bak mükemmel bir zaman geçirmişsin ve sonunda seni terk ediyor. Moralim ne oldu lan?
Ne oldu lan Doruk?
Abim kameranızı biraz yukarı çekin. Daha ha, tam görmüyor musunuz?
Ne oldu lan?
Özür diliyorum abim.
Allah.
Hallettim. Hallettim.
Ben <laughs> diyorum niye ki?
İki de umut verip ayrılıyor lavuk. Ani bırakıyor. Arkadaşlar hepiniz katılabilirsiniz. E, chat'e bir ya da iki yazmanız yeterli. Tamam tamam. Gö- e, hallettim. Chat'e bir ya da iki yazmanız yeterli. Hepinizden hepinize katılmasını istiyorum. Kim neye nasıl oranla veriyormuş?
Lan ne oldu? Ye
Buna iki dendi abi. Seçtim.
İyi geceler Efne.
Buluşmada mükemmel bir buluşma sonunda.
Ama bunlar nasıl seçenekler?
Buluşmada. Buluşmada. Buluşmada abi.
<laughs> Durun oldular.
Buluşmada bu arada. Mükemmel bir buluşma diye bir şey yok. Bir anda Nazar, nazar, nazar değmesin. Nazar değmesin. Özel günler sadece kalıplaşmış tarihlerden ibaret. Özel anlar her zaman yaşanmaz.
Hmm, güzel soru.
Çok mantıklı. Çok mantıklı bakış açısı, ben beğendim. Ben beğendim hocam.
iki iki iki.
İki mi seçtik? Güzel. Devam.
Benim kız olayı vardı.
Kavga esnasında. Oo hocam. Bu kötü bir şey biliyor musunuz?
Niye? Normal bu.
Şöyle düşün. Şöyle düşün. Bak kav normal bu.
Kavga esnasında ayrılırsın.
Şimdi her kavgada da ayrılacaksan bir ilişki çocuk oyuncağı demektir.
Yani burada mükemmel bir buluşma sonunda beklemiyorsun. Ama kavgadan sonra ayrılırsan bu beklendik bir şey.
Ya bilmiyorum. Bence bir çok saçma. Ee, iki de kötü ama bir çok saçma bence abi.
İki ya. Bas hoca.
İki dendi. Bastım hocam. Aldatını. <laughs>
Oo. Story atmış. Şimdi o çocukla gene ona moralim bozuldu ya.
Aynen bak ben de onun için. Ha. Üzülme oğlum. Üzülecek gerçekten bir şey yok. Üzülme. Ahmet iki mi? Ahmet Gavat.
<laughs> Ya canım.
Gavat. Atilla da Gavat.
<laughs> En e, en kötüsünü seçiyoruz arkadaşlar.
Gavat. Arkadaşlar aldatıldığınızı öğrenseniz normal mi karşılayacaksınız amına koyayım? Friis hoş geldin. Siz buzluğunuzdakileri bitirin önce. Ya sen sen o yenileri gönder, yenileri güzele benziyor.
Mantıklı.
Ben bunları çöpe de atarım.
Yapacak bir şey böyle seçmiş yolunu ben hayatıma bakarım diyor. O kaybetti abi ne yapayım bıçaklayayım mı? Ya kötü daha kötü diye diyor. Tamam bas hadi bas.
Oğlum.
Bıçakla mı dedik amına koyayım.
Karşılıklı, karşılıklı aldatmaya okeyim.
Ama,
Maşallah kardeşim. Bu bu
ama ikimiz de bileceğiz. Ee, open ilişki diyorlar galiba.
bu open'dan farklı bir şey. Bu bu farklı bir bu bu sizin şeyler.
Hatasız kul olmaz yapma gözünü seveyim. Iy, ikincisi daha kötü olabilir.
Türko Emre bizi takip etmiş. Kardeşim hoş geldin aramıza. Aşkım bu arada bir aldatılmak amına koyayım.
İkincisi daha kötü. Canım düşünsene senden ayrılıyor.
Şule humus ister misin? Şule humus ister misin?
Hmm. Var, varsa alırım ama yoksa uğraşmayın.
Humus seviyorsun.
Bak sana başkası geliyor diyor ki senden ayrılmış. Senden ayrılmak istiyor. İğrenç bir şey, ergence bir şey.
Ya bu arada oha.
Humus ney? Görüşürüz Doruk. Canını sıkmamaya çalış ya.
Zengin şeysi mi? Fakir şeysi. Nohut amına. <laughs> Nasılsın kardeşim? İyi misin? Hoş geldin.
<laughs>
Hiçbir açıklama yapmadan bak bu kafayı yedirtir ama bir kendine zarar verdirtir.
Evet. Ama canım şimdi düşün aldatıldığını öğrenip ayrılırsan, terk edilirsen e, unutman daha kolay.
Aç.
Silebilirsin o insanı.
O iş öyle olmuyor. O iş öyle olmuyor.
Anladın mı?
Bir kazanır böyle daha kötü ne olabilir ki?
Bir kendine zarar verdirtir.
O ne demek lan? Nohut mu? Ne bileyim bizim evde yemek yapılmıyor. <laughs>
Yani bir fakir yemeği amına koyayım.
Sloş bizden zengin bilgilendirme.
Telefonda. Telefonda yani
Silemezsin yengecan demiş. Berat tecrübeli misin lan bu konuda?
bir bu arada ya.
Üzülürüm ha.
Ben de diyorum sizi nereden tanıyorum? Reels'lardan.
<laughs>
<laughs> Kanka hoş geldin.
Ben onların evi gördüm. Fakirim dese inanmam. Evini nasıl gördün? Telefonda anlaşarak ayrıldım.
Arkadaşlar yani e, bu normal bir şekilde buna tepki veremezsiniz. O yüzden şey yapmayın. Mesajla aldatıldığını.
Bilemen işte yenge boş ver. Bizde tecrübe biter mi? Ah lan Berat. Abla İloş sadece bizim evin lavabosunu görerek bu karar verdi. E, la-
Yo, silersin Berat. Tecrübe.
e, lavabodan bu karara varıyorsa
Ablan biliyor mesela.
altından mı klozetten anladın?
Ablanı, ablan biliyor mesela. Ablana zamanında anlattım. Kardeşim dediğim adam eski sevgilimle beraber şu an.
Ne yazdın Tijda?
Bir şey söyleyeceğim. Aldatsa zaten biter ya. Terk etse koymaz ki zaten aldatmış.
İşte ben de on, ben de onu anladım ben de onu.
Abi bu mantık böyle değil arkadaşlar. Aldatın en kötüsünü ama bak. Hani en kötüsünü düşünüyoruz. Hani e, bu topluluk içinde çok da umurumda değil ama.
Sıla bize de atsana evini yorumlayalım. Herkes herkes evini atsın yarın. <laughs> Herkesin evini yorumlayalım. Bakalım hangisini soyabiliriz falan. Şaka.
Sılalar ne bir soyamayız.
Hmm.
Onlar bizden daha da kötü.
Niye? Hayır canım zenginmiş İloş öyle diyor.
Ha doğru, Sıla, Sıla zengin. İloş'un evi istiyorum ben.
<laughs> İloş. İloş sadece evine bakacağız. Ev turu.
Aldatıldığını öğrenerek. Yani herkes için aynı şey aslında. Aldatıldığını öğrenmek bambaşka bir level yani bence.
Hmm.
Hmm, değil.
Atayım abla şu an inşaat var. Evin içinde mi inşaat var? Kalbin bitiremiyor. Aldatınca bitmiyor. Ha.
bir milyon dolara hangi organın uzvunu satarsın?
Kafam bitiriyor, kalbin bitiremiyor.
Ben de atayım mı? Anne biliyor zaten orayı.
<laughs> Yani evet.
Ablası sormaya gelin, ben kapıyı açarım.
Oo.
<laughs> Kral ya.
Geliyoruz adres at.
Turnuva modu olarak ilerlet bence. Olur, olur. Öyle ilerletelim. E, şeyde eleme usulü gidiyorduk da.
O, o sarabilir onu aç.
Açayım. Umarım düşündüğüm tarzda iğrenç şeyler yoktur. Ayak, dil. Ha.
Hmm.
Abi.
Ayak ya. Dilin olmasa konuşamazsın.
Ayak bu arada. Evet, evet. Evet. Ama kendime takma ayak alırım bir milyon dolara.
Evet, ayağını şey yapabilirsin.
Yani. <laughs> Amına ki.
Abla kaç katını atayım? Bir mi iki mi cevap ver. İkisi, ikisi birden. Ee, özellikle eve giriş. <laughs> Yani.
Ayak dendi. Voleybol oynanmaz ya.
Ya.
Bir derde bak ama. Kulak, böbrek.
Hmm, kulak sürekli saçımla kapatırım.
bir milyon dolara kendimi omuzlarda taşıtırım. Bu mantık böyle bir şey değil kanka.
Böbrek bir tanesi gitse bir şey olmuyor ama ya. Böbrek en mantıklısı.
Bir, bir tane kulağımı kaybetsem de bir şey olmaz. Diğer tarafta duyuyorum.
İloş abla hangi evime atayım?
Lüks ya. Neyse.
Bir şey diyeceğim, bir milyon dolara kendine ge- bir tane geri böbrek alır geri taktırırsın. O parayla. Çok mantıklı lan.
Ses kasamazsın Valo'da. Gerek yok oğlum zaten. Sizin gibi kötülerle oynuyorum. Apandis burun. Abi burnunuzu niye alıyorsunuz? Apandisi aldırsanız amına koyayım.
Enes Bursa'yı yakar mısın? Yarıda mı bırakır mısın diye giriş yapmış.
<laughs> Ya amına koyayım. Gerçekten çocuk şey Suriye'de yaşıyor ya. Bursa Suriye kısmında.
Kar amacı gütmüyorsunuz hiç. O ne demek?
Göz, ayak. Oo hocam.
Gözümü vermem.
Vermem bu arada. Ayağımı veririm. bir milyon dolar alıp soru sorarken gitti bir de.
Aynen apandis zaten gereksiz bir organ.
<laughs> Soru sorarken gitti bir de.
Ne sormuştu? Yok oyun girmedik bir şeyler izledik hep.
Ayak mı göz mü? Abi gözünüzü vermezsiniz bu arada. bir milyon dolarınız olacak ve dünyayı göremeyeceksiniz amına koyayım. Mantıklı mı?
Ama bir göz mü?
Ya
Fark etmez galiba.
yani yine de vermem. Benim zaten ben zaten körüm, dört numara gözüm.
Bir göz daha.
<laughs>
Bir milyon dolar ama değil mi?
Evet evet. Böbrek üreme organı. Böbrek. <laughs> Böbreğimi veririm.
<laughs>
Böbreğimi veririm.
Ayağım zaten yok.
<laughs> Berat spamlama orospu.
<laughs> Tekerlekli sandalyede uşak tutarım kendime.
Abi vermem.
Kimse bir demedi bu arada.
Canımı veririm, birimi vermem ben de.
Abi çok kolay diş.
El, diş. Diş. Takmasını taktırırım baba, daha sağlam. Çürümüyor da amına koyayım tak.
Senin dişlerin zaten Mert'ten daha iyi.
Evet evet gitmem lazım.
<laughs> Böyle öyle yani.
Evet. Abart.
He?
Ya bir de bayıl istersen. Doğru takması var. Diş abi. El diyen kim? Sıla. Sıla'yı bir banlasanız da kanka.
<laughs>
<laughs> Sıla'yı. Apandis ayak. Apandis.
E, Apandis kazanır ki bunu.
E ya apandisin ikna aldım hemen Gökberk'e bir.
Gereksiz organ. Ya abi esprik.
<laughs> Eşek.
Abi ayak fotosunu kaça atıyorsun?
Bacak deniyor. Bu yüzden sadece küçük bir kayıp yaşıyoruz. Ya kanka böyle bir mantık. Ayak, ayak fotosunu kaça atıyorsun?
Evet.
on sabah anlaşırız Berat.
Allah'ım ya.
Bir zaten birim yok benim ez. Diş bu arada.
Nasıl yok?
Diş.
Aa,
Apandis bir hastalık gibi değil.
yok. Ap- ha, apandis. Organın adı apandisit hastalık olması lazım. Apan öyle bir şey olması lazım. Ne yazıyordu burada?
Ha?
Ha?
Yok bir şey yok. Böbreği veririz arkadaşlar bu arada.
Dişle apandis kapışır bu arada.
Dişi veririz bu arada. Diş de apandis
Bir şey e, apandis kapışmaz çünkü o patlayan bir yer. Aynen bak boş yere patlıyor bir de mal gibi organ. Kendini kurtarmış bile olursun yani.
yani. Apandis şu an açık ara birinci ikincinin de diş olması lazım.
Ya dertten kurtuluyorsun.
Yani net info yani.
Bir de üstüne para veriyorlar. Ne güzel lan.
Evet ya, bir milyon dolar bir de bir de para da bir milyon dolar yani.
Diş ücretini bir milyona diş yaptırmazsın, o kadar da değil.
Apandis, diş. Bak direkt sıraladım size. Apandis, diş, böbrek. Üreme organı dört mü? Wow. Verdim.
Çok şükür dalgayı kurtardık.
<laughs>
Ya.
Sevgiline nasıl hitap edersin? Hmm.
Aşkı toşko.
Reklam yedik. on altı. Yavrum aşkitom.
Oha nasıl tek at?
<laughs> Aşkım çağırdın amına. Yavrum aşkitom. Reels'ta vardı. <laughs> Kocam.
İki. <laughs> Ya Sude. Red flag çözelim aşkolar. Aa, aşkitom o kadar şey ki yavrum daha iyi yani. Yani Berat bunu yazma artık.
Oldu konuşuyorsun ah lan.
Çikolataya güzel kızım sen.
Loay neredesin? <laughs> Yavrum bu arada cringe olarak ikisi arasında daha iyi. Ömrüm, gülüm.
<laughs> Oo. Gülüm bir tık keko kaçabiliyor ya.
Ömrüm bu arada abi. Aşkitom deniliyorsa eksi otuz bin kredi kartı. <laughs>
Oluşu. Şöyle şu var mı oluşum?
Berat testi olmuş tas kafalı. Abi bu arada ömrüm değil mi ya? Gülüm mü burası abi? beşe dört şu an. İkisi de değil gibi. Kötünün arasından iyi seçmeye çalışıyorsun. İyi bari gül. Amına koyayım, son anda kim verdi ya? Allah sizi kahretmesin. Gülüm daha iyi, ömrüm de amına koyayım. Gülüm daha güzelim, yakışıklım. Güzelim yakışıklım büyüktür bu arada ömrüm. Hayatım. Hayatım mı? Bir dakika. Hayatım da iyi lan. Güzelim sarar da hayatım da iyi amına.
Yakışıklım diyen var mı ya?
Hayatım daha iyi sanki. İşte denesek mi?
<laughs>
<laughs> Köpek.
Yavrum daha iki dakika önce teyzeydim.
Bebiş. Bebiş bu arada. Bebiş bu arada abi. <laughs> Ya su Enes, Allah belanızı vermesin ya.
Bebişim.
Hasan Cankaya Gökberk. <laughs>
Bebiş friendzone mu? Ben diyorum bu arada ya.
Ya bebiş gerçekten şey ama aşkım bebiş, bebişim demek farklı bir şey.
Bebiş çok tatlı bir kelime bence ama kardeşime falan da bebişim, bebiş diyorum.
Ya şey ben bebiş bende e, konuşanlardan travma oluştu ya. Her gelene bebiş diyor ya.
Aa, o onu kullanıyor.
<laughs> Abi bebiş ne? Ben onun bebişiyim. Adı.
Adı hepsini siker atar. Kimse bana katılmaz ama bence en iyi hitap adı yani. Hatun ve avrat.
Ya şöyle,
Adı, adıyla işte adını söyleyeceksin.
ben Hatun'a Şule demem. Şulem derim en fazla. Diyeceğim zaman.
Zaten öyle alıştırdı ki beni. Adımı sö- e, bana trip atmak için söylüyor şerefsiz sadece.
Evet. Şule.
Ne var? <laughs> Falan gibi oluyor. Eluş yapma.
Balım. Bir tane. Bir tanem bu arada. Balım. Balım ne amına koyayım. Balım çok kötü abi. Balım ne abi?
Balım kötü.
Bir tanem bu arada. Ben herkese adıyla hitap ediyorum. Baba sevgili ne demek? Bal peteği amına koyayım. Bu arada net bir olması lazım burasının. Avradül vahşetim abi haberin olsun.
Gora'da mıyız ha Ceku bal Ceku çıkalım balım.
Mesajı, mesajımı görmedin, ikinci kez yazdım.
Harbiden lan o balım ne?
Özür dilerim Enes'ciğim. Özür dilerim tatlım. Ben balımı sevmediklerimi kullanıyorum.
Özür dilerim balım deseydin ya. Of ya.
Yavrum canım.
Nasıl kaçırırsın bunu?
Canım. Canım.
Sevgilim yok. Gülücük. Sen sen benim balımsın aşkım yazmış annem.
Ah lan. Bizimlesin Mami. Eyvallah. Sen de öylesin.
Aleykümselam Melike hoş geldin.
Melike hoş geldin. Teşekkür ederiz. Aleykümselam.
Sevdiğin kişi söyleyince en til kelimeler bile daha katlanılabilir oluyor. Olabilir ya evet.
Bu arada net canım bu arada arkadaşlar. Ah lan. Adı güzelim yakışıklım.
Kadının erkeğe yavrum demesi direkt şeyli bayan oluyor ya. Yavrum
Bizimlesin kral.
kavga esnasında bir şey anlatırken deniyormuş gibi geliyor.
Abi gay çıktım ama.
Ne alaka? Canımı da erkeklere diyorum.
Kime canım diyor.
Erkeklere diyormuş Berat.
Aa, Berat gay ya. Melike takip ettiğin için teşekkür ederiz.
Ya <laughs> canım.
Hoş geldin aramıza tekrar.
Mesela Hatun Enes söyleyince güzel olmaya başladı.
Adı
İloş Hatun'a şey yapıyordu ya Hatun lafına.
canım bir tane canım.
Hmm. Bir şey diyeceğim. Biz birbirimizin telefonunda canım diye kayıtlıyız. En çok kullandığımız hitap canım. O yüzden burada ne gelirse gelsin canım diyecek bu. Haksız mıyım?
Canım. Canım bu arada büyüktür yani bence ama.
Klip alamıyorum hata veriyor alın orayı. Nereyi? Nereyi lan? Nereye alıyoruz?
Alın oğlum siz alın. Ben değil başkalarına söyle Berat. Moderatör var kaç tane chatte, onlar alsın.
Neyi neyi?
Ya bilmiyorum nereye söylediğini, alsın.
Zaten modları diyordur. Abla bende de bir tanem olarak kayıtlı.
Ah be abi. Bu arada arkadaşlar özür dilerim, burada canıma basmak zorundayım.
Yenge mesajımı okuduğunda kime canım diyorsun dedi ya orayı.
Neyse bir tane Ha. Allah belanı vermesin. Bir tanem adı. Adı bu arada. Ya bir tanemindense adını seçerim. Bir tanem çok saçma abi. Sanki e, görüşürüz anneciğim. Biz de seni çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Ben de numara olarak kayıtlı ne demek?
Abi bak şimdi bak. Bir tane bence saçma bir hitap. Sebebi ne biliyor musunuz?
Niye?
Bir tane bence şu sebepten sen.
Bir tanem ben diyorum ben. Sen de diyorsun.
Yok canım ben de diyorum ama bence saçma bir hitap olmasının şu kısmına değineceğim sadece. Hani çok varmış da o bir tanemmiş gibi lanse ediliyor.
Ya ne alakası var ya?
Ben de. Ben de.
Bir tanesinin anlamında işte.
O zaman zarı koydum. üç, iki, bir.
Oo, benim dediğim kazandı. Bende numarası da yok.
Oh bom.
Telefon numarası yani kayıtlı değil. He, o anlamda.
Insta'dan takip ediyordum. Son attığınız videoyu gördüm. Öyle geldim. İyi ki geldim. Hoş geldin tekrardan.
Hoş geldin.
Bak video ne kadar etkili olmuş biliyor musun? İyi ki reklam girmiş.
Evet. Canım kızlar arasında samimiyet, samimiyetsizliktir genelde ama kızlar arasında.
Aa, ben bu evden nefret ediyorum ya. Ben bu evden nefret ediyorum.
Canım olabilir.
Tuvalet için üç kat yukarı çıkmak ne anlam? Tuvalet için üç kat.
Koş gel. Ama inerken koşma.
Ya niye niye?
Hala morluğum iyileşmedi. Aa yo iyileşmiş gibi.
Aşkım ben, ben düşmem. Senin gibi eşek.
Sarı kalmış.
Aa bu arada şey hatırlat da şunu yarın yapayım ben.
Ne oldu? Aa evet tamam.
Onu yarın yapayım. Ben tekrar başlıyorum.
İnsanın ekmek. <laughs> İnsanın ekmek arada bir arada bir geliyor usta. Adı adı bence de ya en samimi şey. Gotik ayak mahkumu. <laughs> Aleykümselam. Katilleri sıralayalım mı? Katiller nerede? Hani öyle bir şey mi var? Öyle bir test mi var? Adı insana daha samimi. Bence de ama mesela Gökberk öyle bir büyümüş ki e, mesela şöyle düşün bu yaşadığın evle alakalı. Gökberk'in mesela annesi ona Gök, hiç adıyla seslenmemiş. Hep Göküş falan demiş. Anladın mı? Aha. Level C beş geldi. Canım. <laughs> O öyle olunca öyle bir evde yaşayınca kimse ona Gökberk'le hitap etmeyince biri öyle hitap edince soğuk gibi geliyor ona. Ama bence de en samimi hitap şekli o. Heval C beş geldi. Adam beraat alır almaz yayına geldi. Abi hayranımsın. Sosyal medya dışında ben avukatım. Gökberk de yazılımcı yersen. Ona söyleyeyim. Oo, bu nasıl nick? Recep Tayyip Erdo otuz bir vergi.
Hocam, hocam sesli mi okuyorsun hocam? Allah kahretmesin ya. Kanka hoş geldin de.
Bir dakika bir dakika. Alalım arkadaşı yazmış Level C beş.
Allah kahretmesin. Sesli niye okuyorsun? Banlama, banlama. Niye banlıyorsun abi? Kanka. Kanka.
Hoş geldin aramıza, acı bize. Kendine avukat. O tarz bir şey.
Öyle bir chat ki level beş, <laughs> level C beş, Tayyipçi içeri atıyor.
Tayyip içeri mi atıyor? Tam tersi olmadı mı?
<laughs> Tam tersi.
Tam tersi yaşandı.
Kabile halinde geldiler. <laughs> Lan oğlum.